Ah, vakti geldi. Ah, alalım. Alo.
Vay vay vay. Ünlü suikastçı bir daha bu telefonu açmayacağını söylemiştin. Artık kaybedecek şeylerinin olduğunu söylemiştin.
Artık yoklar. Yani işe geri başlayabilirim.
Güzel.
Galiba mekan burası. Bir bakalım. Oo, herkes burada.
Size bahsettiğim eleman bu patron. Demek adam sensin.
Evet.
Senin hakkında çok şey duydum. Ülkenin en iyisiymişsin.
Evet.
Güzel. Seninle büyük işler yapacağız. Ama önce kaybedecek şeylerin olduğunu duymuştum. Ne oldular?
Hepsini kaybettim. Yani artık kaybedecek bir şeyim yok.
Bana da tam senin gibi birisi lazım.
Yahu şey ya. Tamam, her şeyi anladım da şu ne alaka lan?
Nesi varmış onun?
Yahu ne la bu? Yarım mafya mı?
Onun doğalı o.
Hı. Ne garip ya. Neyse hadi ben kaçar. <sighs> Ne haber miyav? İşlere geri dönüyoruz. Ha, yarın ilk işim.